Sevgili renkçiler ve hayatına yeni renkler katmayı sevenler. Bugün sizinle beraber yakışıklı arkadaşımız Micro Color Panel'in kullanımını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Öncelikle bu küçük, hafif ve ergonomik panelimizi cihazımıza nasıl bağlayacağımızı öğrenelim. Cihazı hem kablo hem de Bluetooth üzerinden bilgisayarımıza bağlayabiliyoruz. Eğer kablo üzerinden bağlarsak hem içindeki dahili bataryayı şarj ediyoruz hem de içindeki yazılımı DaVinci Control Panels uygulaması üzerinden güncelleyebiliyoruz. Sonrasında DaVinci'ye geçiyoruz ve Preferences menüsünden Control Panels alt başlığına geliyoruz ve buradan Davinci Resolve Micro Color Panel'i seçiyoruz. Micro Color Panel'i ağırlıklı olarak DaVinci Resolve'un Color sayfasındaki Primaries paletini kontrol etmek için kullanıyoruz. Temel olarak sol taraftaki Ring ve Trackball Lift'in, ortadaki Gamma'nın ve sağdaki ise Gain'in kontrollerini yapmamızı sağlıyor. Offset tuşuna bastığımızda ise sağ taraf offset'e, orta ring tint'e ve soldaki ring ise temperature'a dönüşüyor. Trackball'lar ise hangi mod seçiliyse o alana istediğimiz rengi vermemizi sağlıyor. Yukarıdaki knoblar ise sırasıyla lift, gamma ve gain'in parlaklığını, kontrastı, pivotu, mid detail'i, color boost'u, shadows'u, highlights'ı, saturation'ı, hue'yu ve lum mix'i kontrol etmemizi sağlıyor. Ortadaki tuş grubunun ilki olan highlight ile seçili alanı görebilir. Viewer'la görüntüyü tam ekran yapabilirsiniz. Qualifier, Magic Mask ya da Color Warper paletlerindeyken cursor tuşuna bastığımızda en sağdaki trackball mouse'a dönüşür ve eğer Select'e basarsak imlecin altındaki rengi seçebiliriz. Orta alttaki tuşlar ise Lift, Gamma ve Gain'i resetlememizi sağlıyor. Add Node ile yeni bir node ekleyebilir. Add Window ile yeni bir Power Window ve Add Keyframe ile dinamik keyframe ekleyebilirsiniz. Grab Still ile mevcut node grafiğini galeriye kaydedebilir. Play Still tuşuyla ise mevcut olan stili wipe penceresi şeklinde görebilirsiniz. Sağ taraftaki tuş grubuyla bir önceki ya da sonraki stillerin, keyframe'lerin, node'ların, frame'lerin ve kliplerin arasında gezinebilirsiniz. Panelin sağ en altındaki tuşlar ise seçili olan klibi ileri ya da geri oynatmanıza ve durdurmanıza yarar. İleri geri tuşlarına arka arkaya birden fazla basarsanız oynatma hızını değiştirebilirsiniz. Sol taraftaki tuş setinin ilki olan Autocolor'la adından da anlayacağınız üzere otomatik renk yapabilirsiniz. Yine sol taraftaki copy ve paste tuşları ile yapmış olduğunuz node grafiklerini başka kliplere taşıyabilir ve iş akışınızın ne kadar hızlandığına her seferinde üşenmeden şaşırabilirsiniz. Undo ve Redo tuşlarının adı zaten üzerinde. Delete tuşuyla istediğiniz node'u silebilirsiniz. Yine sol taraftaki Reset düğmesiyle seçili olan node'u resetliyoruz. Bypass tuşuyla ise bütün timeline'ımızdaki bütün verdiğimiz efektleri ve node'ları kapatıyoruz. Disable tuşuyla ise mevcut node'u kapatıyoruz ya da açıyoruz. User tuşuna ise Shift tuşları sayesinde 3 farklı özellik atayabiliyoruz. Micro Color paneli özel kılan Shift Up ve Shift Down tuşları sayesinde birçok tuşun ikinci ve üçüncü özelliklerini kullanabilirsiniz. Ayrıca başka tuşlarla da çeşitli kombinasyonlar yapabilirsiniz. Örneğin Shift Down artı Reset kombinasyonuyla bütün node'ları resetleyebilirsiniz. Galerimizdeki bir stili Play Still tuşuyla harekete geçirdiğimizde sonrasında Wipe Still tuşuna basılı tutarak Gain ringini hareket ettirdiğimizde Wipe'ın derecesini buradan ayarlayabiliriz. Shift Up artı Offset kombinasyonuyla Primary paletimizdeki Log sekmesine geçiş yapabiliriz. Ya da tekrar Primary tekerleklerine geri dönebiliriz. Shift Up ve ringlerle eklemiş olduğumuz Power Window'un detaylarını kolaylıkla kontrol edebiliriz. Shift Down ve Gamma ve Gain ringi ile sizing hareketlerini yine kolayca yapabiliriz. Shift Up artı Loop düğmesiyle On Screen Controls'ı, yani Viewer'ın üzerindeki kontrol opsiyonunu açıp kapatabiliriz. Shift Up artı Play Still ile oluşturduğumuz versiyonları açıp kapatabiliriz. Shift Down artı Play Still ile galeri açıp kapatabiliriz. Shift Up artı Viewer'la klipleri açıp kapatabiliriz. Shift Down artı Viewer'la Lightbox'ı açıp kapatıyoruz. Shift Up artı Add Node ile paralel node ekliyoruz. Shift Down artı Add Node ile Layer Node ekliyoruz. Shift Down artı Add Window ile mevcut Power Window'u trackliyoruz. Shift Up artı Add Keyframe ile statik bir keyframe ekleyebiliyoruz. Shift Up artı Preview ve Next Still tuşlarıyla ise galerideki albümler arasında geçiş yapabiliyoruz. Shift Down artı Preview Keyframe tuşuyla bir marker ekleyebiliyoruz. Shift Down artı Next Keyframe ile timeline'a eklenmiş marker'ın detayını açabiliyoruz. Shift Up artı Preview Next Clip ile ise versiyonları yükleyebiliyoruz. Unutmayın, renk panelleri sizi hızlandırır ve içinizdeki sanatçıyı ortaya çıkartır. Micro Color Panel'le hızın ve konforun tadına varın. İşlerinizi keyifle yapın. Siz de MediaCast Deneyim Merkezi'ne gelin ve burada Micro Color Panel'i kendiniz deneyimleyin. Daha renkli bir dünya için Blackmagic Design'ı ve MediaCast'i takip etmeyi unutmayın. Hadi kalın sağlıcakla.